Evet, sonrasında bir sonraki pozisyonumuz o pozisyon olacak.
Orada.
Altay Panter kesildi demiş Sabah gazetesi 19. sayfasında. Altay'ın performansının altı çizilmiş. Aynı zamanda Fenerbahçe Teknik Direktörü Erol Bulut'un açıklamaları takımının durumuna vurgu yaptı. Biraz geriden geliyoruz ifadeleri. Son vuruşlarda sorun yaşadık. Kamp döneminde tüm bu oyuncular elimizde yoktu. Galatasaray'ı gördünüz. Geçen seneden beri beraber oynayan, uyum sağlamış bir ekip demiş. Ben o son vuruş aşamasına bile gelemediğini düşünenlerdenim. Orada da Fenerbahçe'nin yoksa son vuruşlarda çok etkili futbolcuları var. Ama Luyindama ve Marcao o son vuruşlara dahi izin vermediler dün akşam.
Pozisyonları büyümeden önlediler, özellikle Luyindama.
Evet.
Fenerbahçe'nin bu arada Eren Valencia ve Thiam'ın son vuruşlarından hiç emin değilim. Tamam, koşuyorlar. Pres yapıyorlar. Geriye geliyorlar. Ama hücum bölgesi için yeterli olacakları kanaatinde değilim.
Evet.
Şu ana kadar bende bıraktıkları izlenim Samatta'yı ayırıyorum. Samatta zaten ne olduğu belli ama Valencia ve Thiam özellikle kapanan takımlara, ki Fenerbahçe İstanbul'da oynayacağı ligin yarısında rakipler kapanacak.
Hı hı.
Yani Fenerbahçe o konuda biraz sıkıntı yaşayabilir. Ben daha sezon başında onu söyleyeyim. Fenerbahçe bir tane kapalı savunmaları açacak çilingir bir golcü lazım. Son 7 gün olduğu için söylüyorum. Fenerbahçe sırtı dönük oynayabilen, arkadan gelen oyunculara alver yapabilecek Mert Hakan Sosa üçlüsünle aynı Emre Arda Falcao üçgenini kurabilecek bir golcü ihtiyacı var. Öyle bir golcüsü yok şu anda Fenerbahçe'nin.
İhtiyaçlar tabii konuşuldu. Bir golcü daha almasını bekliyoruz Fenerbahçe'nin ama mesela evet kanat forvette olsa Thiam, Valencia, Samatta alındı. Biraz bolluk da olacak bir golcü daha alınırsa sanki Turgay abi.
İki tanesini kanat oyuncusu olarak görelim. Samatta direkt santrfor olarak görelim. Bir tane daha gerekiyor. Kanat oyuncuları kapalı takımlara karşı çok etkili olmaz. Hep ikisi de oyun yapıları boş alan isteyen oyuncular.
Evet. İkinci pozisyonumuza devam edelim. Thiam'ın Marcao'ya faul yaptığı Luyindama müdahalesi var. Ona da bir bakalım. İkinci pozisyonumuzda ekran.
Olmadık diyor. Arda çok fazla dışarıya çıktı. Bazen geriye geldi. Korner bayrağının dibinden top almaya çalıştı. Kendini göstermek istiyor. Bakın ben oynuyorum. Bakın ben yorulmadım demek istiyor ama yoruldu. Arda'nın şu anda fizik gücü taşıyamıyor. Bir yarı belki. Emre Kılınç heyecan yaptı. Çok ciddi heyecan yaptı hem de. Yani bu derbi ilk defa oynuyor. Sonradan gelen Mert Hakan Yandaş çok ciddi heyecan yaptı.
Evet.
Ya düşün ki 85'te ya da 80'de oyuna giriyorsun. 85 dakikadır sahada en çok mücadele eden Taylan Senle itişiyor, kakışıyor ve senden topu alıyor. Yani Emre Kılınç ve Taylan, Mert Hakan Yandaş derbi heyecanına kurban gittiler diyorum. Fenerbahçe Galatasaray'ın o öndeki trafiğini bozdu. Galatasaray'ın işi bitti. Buna rağmen de pozisyon buldular ama o pozisyonlar Galatasaray'ın klasik pozisyonları değildi. Falcao yoktu içinde.
Evet.
Arda'ya gelen top Falcao'ya gelse, Arda'ya gelen kafa topu Falcao'ya gelse köşeye bırakacak. Ceza sahasındaki top Falcao'ya gelse ayak içine uzak köşeye plase yapacak.
Ya da Linnes'in bir pozisyonu vardı.
O dışarıda yine o da gelse dışarıda ama ceza sahasında Falcao'ya top aldırmadı Erol Bulut.
Biraz daha dışarıdaydı.
Bence maçın sırrı burada.
Erol Bulut dersine iyi çalışmıştı.
İyi çalışmış. Yani Fatih Hoca da oyuncularına fazla güvenmiş. Bir ezberleri var, yapacaklardır demiş. Sonucunda futbol olarak ben golü olmasa bile gole yakınlığından dolayı mutluyum. Güzel bir derbi oldu. Başka bir şeyden daha çok mutluyum. Akşam gündeme geldi gelmedi bilmiyorum. Erken yattım. Hani yeni stüdyoya geliyoruz. Heyecan yaptım.
<laughs> Sınava girecek öğrenciler gibi hissettin mi kendini?
Evet. Hiçbir olay yoktu.
Evet.
Art niyetli futbolcu yoktu. Hakemle takışan oyuncu yoktu. Rakiple takışan yoktu. Yani bu derbilerde bizim Fener Galatasaray derbilerinde görmeye alıştığımız manzara değil. Görmek istediğimiz manzaraydı. O yüzden sahadaki herkesi kutluyorum. Kulübeler arasında tartışma olmadı. Erol Bulut'un bir sarı kartı var. Onun dışında hakemle de aslında çok hakemlik de bir şey olmadı. Ali Palabıyık'ın gereksiz kartlar gösterdiğini düşünüyorum. Gereksiz kartlar.
Çok fazla değil miydi Turgay abi? En son hatta yayıncı kuruluşta sevgili Yalçın Çetin abimiz anlatıyordu karşılaşmayı. Galatasaray'da sarı kart görmeyenleri saysam zannediyorum daha kolay olacak ifadesini kullanmıştı mesela.
Ali Palabıyık özenli bir hakem. Mesela o kadar sarı kart gösterdi, iki tane hiçbirini pişti yapmadı. Üst üste iki tane hiç göstermedi. Mesela Luyindama ikinciyi görebilirdi. Bence. Artı Fenerbahçe'den bazı oyuncular ilkini görseler ikinciyi görmüş olacaklar. Orada çok dikkat etti hani. Bu daha temiz, buna gösterebilirim. Bunun biri var, bunu es geçeyim falan. Bir denge kur. Derbilerde çok fazla eleştirmem bu açıdan. Ama hakemin bu kadar faul ve kart, yani oyunu bu kadar durdurduğu bir maçta bile iyi bir oyun. Mücadele iyiydi. Dolayısıyla elbette son 6 derbi gibi berabere bitti, <clears throat> kısırlık vardı falan ama temiz bir derbi olması, hakem hatasının bariz olmaması, konuşacağız şimdi pozisyonlar bariz olmaması, oyuncuların birbirine oyun dışında bir müdahalelerin olmaması, yanlışlık, pozisyon geri olanlar hariç, bence bunlar güzelliklerdi.
Evet.
Türk futbolu adına bir kazanımdır dünkü derbi diye düşünüyorum.
Hakemler direkten döndü demiş Hürriyet gazetesinin 21. sayfasındaki haberde. 70'teki değişiklikte tabelayı kaldırmayı unuttular.
Evet, 12 kişi oldular.
Aslan sahada 12 kişi oldu. Hakemler direkten döndü demiş. Teknik heyetin uyarısıyla tabela kalktı, Falcao çıktı. Kural kitabıyla ilgili de hemen altta yine kural kitabında ne dediğine dair de haber yer almış. Ali Palabıyık'ın performansı nasıldı diye bir anketi var. Hakem genel performansı vasat demiş Hürriyet gazetesi.
Şimdi o konuda çok ilginç bir şey söyleyeceğim. Şimdi ben geçen de bizim çocuklara bazen böyle bilgi soruyorum hakemle ilgili.
Evet.
Şimdi dün 12 kişi başladı Galatasaray oyuna. Tamam mı? Başladı. Hakem fark etmedi.
Hı hı.
Fark etmeyebilirdi. Girişini fark etmediler.
Evet.
Başladı. Galatasaray kulübesi bağırdı. Başladı. Bak şimdi. Soruya bak. Değme hakem varsa cevap versin. Oyun başladı. Kimse farkında değil. Kimdi oyuncu? Falcao çıkmamıştı.
Evet.
Falcao oyunda. Yerine kim girdi? Babel galiba.
Gol oldu.
Babel gol attı.
Ne olacak?
Babel gol attı. Bak soru. Sevgili futbol severler. Bakın çok ilginç bir şey söylüyorum. Yarın bir gün olur. Galatasaray sahada 12 kişi. İşte Falcao'nun yerine Babel diye hatırlıyorum. Babel girdi, Falcao da çıkmadı.
Hı hı.
Çıkması gereken oyuncu Falcao ya da girmemesi gereken oyuncu Babel. İkisinden biri fazla.
Evet.
Maç başladı. Hakem farkında değil. Ve gol attı oyuncu. Yani girmemesi gereken Babel diyelim gol attı.
Hı hı.
Hakem de santrayı yaptırdı. Gol geçerli. Yani santra yapıldı. Hakem hala farkında değil. Oyun tekrar başladı. Hakem bir fark etti ki Galatasaray 12 kişi.
Evet.
Ne olur? Hadi bakalım. Uzmanlar cevap verin. Sosyal medyadan yazın ne olur. Ne olur biliyor musun? Gol geçerli olur. 12 kişiyle atılan, girmemesi gereken oyuncunun attığı gol geçerli olur. Oyuncu dışarı atılır. Oyuncu daha sonra disiplin sevki yapılır vesaire. Niye? Çünkü futbolda nasıl atılırsa atılsın santrası yapılmış golün iptali yoktur. Çok çarpıcı bir örnek. Oyun başlar.
İşte o zaman büyük hakikaten hakemler direkten döndü başlığı <laughs> yerini buluyor.
Hakemler dönemezdi direkten falan.
Evet.
Hakemler direkt A camiinden her kişi niyetine giderlerdi yani.
Peki birebir futbol etiketiyle sevgili kıymetli izleyenlerimiz, dinleyenlerimiz bizlere yazıyorlar Turgay abi. Stüdyomuz çok beğenilmiş. Murat Bey demiş ki Fenerbahçe'nin oyunu tamamen rakibi bozmaya yönelikti. Fenerbahçe gol atmak adına hiçbir planı yoktu. Bir tane atarsak kazanırız oynuyordu ki Galatasaray derbisinde böyle oynaması her iki takımın da deplasmanda oynuyorsun.
Evet, doğru. Deplasmanda oynuyorsun.
Peki şunu sorayım Turgay abi. Şimdi Galatasaray için bir belki kötü bir durum olarak görünüyor ama bu kadar sıkışık fikstürde Aynı zamanda hafta içi Avrupa Ligi'nde oynuyor. Hafta sonu lig maçı oynuyor. Dolayısıyla ben beraberliği çok da kötü bulmuyorum Galatasaray için. Böyle sıkışık bir fikstürde. Sen?
Şimdi derbilerde eğer sonucu bir kupa getirmiyorsa, o gün için söylüyorum.
Evet.
Sonucu şampiyonu belirlemiyorsa, örneğin sana galibiyet lazımdır şampiyonluk için, beraberlik çok kötü bir sonuçtur o zaman. Normal şartlarda ligin daha başlarında alınan beraberlik içeride dışarıda normal sonuçtur.
Evet.
Çünkü derbiler zaten %50 beraberliktir aslında. Kalan %25'leri iki takım bölüşür. Niye? Bizim dört büyükler, hepsini derbi kabul ediyorum. Birbirine denk kadrolarla başlarlar sezonu aşağı yukarı. O yüzden beraberlik Galatasaray için de çok kötü bir sonuç değil. Ama iyi giden bir Galatasaray. İşte Hatay maçında tepki çekmiş bir Fenerbahçe'ye bakarsan Galatasaray
Evet.